Cumhuriyetimizin ışığında uzun yollar yürüdük. Meşalelerle aydınlattık yolumuzu. Halk birleşti, atasının liderliğinde. Unutmayız şanlı tarihimizi. Ruhumuzla, kalbimizle, inançlarımızla sahiplendik. Yarınlarımızı, topraklarımızı. Efendisiyiz, hizmetçisiyiz. Türkiyemizin, Cumhuriyetimizin. Evet sevgili arkadaşlar, ben Emine Çakır, içimden geldiğince sizlere bir şiir e, kaleme aldım. Bu şiirimizde Cumhuriyet Bayramı'na özel bir şiir olsun. Cumhuriyet Bayramı haftasındayız. Bu özel gün ulusumuz için, e, vatanımız için, bizim için çok özel. Bizi biz yapan bizim zaferimiz, bizim bayramımız, bizim kutlamamızdır. Buna tüm benliğimle, tüm kalbimle e, seviniyorum, e, katılıyorum diyorum ve gerçek anlamda bizi biz yapan bayramlardan bir tanesi diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, burası Türkiye ve bu vatanda e, hiçbir zaman bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek sevgili arkadaşlar. Hepimize bu özel bayram kutlu olsun diyorum.